Euzu billahi mineşşeytanirracim. <clears throat> Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Rabbimiz Teala Hazretlerine sonsuz hamdü senalar, Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin âl ve ashabının üzerine de sonsuz salatu selam olsun. Kıymetli kardeşlerim, Kemalpaşazade Hazretlerinin 40 Hadis ve Şerhi isimli eseriyle birlikte oluyoruz. Nasip olursa bugünkü birlikteliğimizde 34. hadisi şerifimizi hep beraber anlamaya, anlamlandırmaya çalışacağız inşallah. Hadis-i şerifimizin metni şöyle. Kâle Resulullah sallallahu teala aleyhi ve sellem: Men ezâ cârahu verrasehu'llahu teala dârahu. Kemalpaşazade Hazretlerinin böyle Efendimiz Aleyhisselam'ın hadis-i şeriflerinden birbirine uyumlu seçtiği hadisler bu adımı burada da devam ediyor. Men ezâ cârahu verrasehullahu teala dârahu. Böyle uygun, birbirine sanki şiirimsi bir anlatım var Efendimiz Aleyhisselam'ın. Bu hadis-i şeriflerden daha çok seçmiş. Bu tabii bir hem edebi zevkini hem de ilmi zevkini, yüksekliğini Kemalpaşazade Hazretlerinin göstermekte, buna işaret etmektedir. Bir de tabii çok farklı konulardaki hadis-i şerifleri bir araya getiriyor. Bu da zaman zaman vurgulamaya çalışıyoruz. Bu 40 hadis türü çalışmalarda hayatın bütününe yönelik hadis-i şerifleri alimlerimiz seçiyorlar ki burada bir kişilik ve kimlik ihyası, inşası amacı var. Şimdi bu 34. hadis-i şerifimizde komşulukla, komşularımızla alakalı Efendimiz Aleyhisselam'ın bir uyarısını Kemalpaşazade Hazretleri bizimle paylaşmışlar. Efendimiz şöyle buyuruyor. Kim bir kimse komşusuna eziyet ederse, sıkıntı verirse, onu incitirse Allahu Teala o kimsenin evini ona miras olarak verir. Her şeyden önce bu hadisi şerif hani sahihtir değildir o tartışmalar bir kenara, bize şunu anlatıyor kardeşlerim. Bir Müslümanın komşusuyla münasebeti nasıl olmalı? Bu konuda Efendimiz Aleyhisselam eğer bir komşumuza sıkıntı veriyor, ona eziyet yapıyor, haksız yere zulmediyorsak şunu bilmemiz lazım ki Rabbimiz dünyada ve ahirette bu işin hesabını bize soracak demektir.
Artı efendim hocam işte biz eskiden çok huzurlu efendim daha böyle mutlu günler yaşıyorduk. Günümüzde bu kadar iletişim hızlandı, teknoloji gelişti, şunlar şunlar oldu ama artık çok fazla huzur kalmadı. Huzuru bulamıyoruz. İşte o huzursuzluk hissini bizde uyandıran ana başlıklardan bir tanesi komşularımızla münasebetlerimizin çok kötü bir durumda olması. Şimdi eskiden diyelim çocuğumuz mahallemizde oynuyordu. Zihnimizde şöyle bir soru işareti olmuyordu. Acaba bu çocuğun başına kötü bir şey mi gelir? Herkes kendi evladı gibi komşusunun, akrabasının veya mahallesinin çocuğuna, gencine ne yapıyordu? Sahip çıkıyordu. Çocuklar, gençler de efendim kendi anne babası gibi komşusuna, akrabasına, mahallesinin büyüğüne hürmet ediyordu. Bu sevgi ve saygı, bu denge bozuldukça bizim aleyhimize bir durum dönmeye başladı. Şimdi Efendimiz Aleyhisselam da hasreten bu konuya dikkat çekiyorlar. Bir kimse komşusuna zulmederse Allahu Teala onun evini, yurdunu o kimseye miras bıraktırır. Bu nedir? Dünyada ve ahirette Allahu Teala komşunun hakkını bizden söke söke alır tabiri caizse. Ve bunu komşuluğu sadece sağ tarafımızdaki komşumuz, sol tarafımızdaki komşumuz, önümüzdeki arkamızdaki komşumuz gibi de düşünmeyelim. Bir defa İslam fıkhına, hukukuna göre sağımızdan 40 ev, solumuzdan 40 ev, önümüzden arkamızdan 40 ev bizim komşumuzdur. Hatta yani o mahalle, hatta o şehir, hatta şehrimizin komşuları, ülkemizin komşuları. Yani bugün Gazze'de bir takım hadiseler, üzücü hadiseler yaşanıyorsa onlar bizim dünya komşularımız, ülkemizin komşuları değil mi? Yani bir Müslüman kardeşimiz olarak onların bizim üzerimizde hakkı var. İnsan olarak hakkı var. Artı böyle bir de komşularımız olarak hakkı var. Şimdi Irak bizim komşumuz değil mi? Suriye bizim komşumuz değil mi? Hatta insani yönden bakarsak, şimdi bugün Yunanistan, Ermenistan, şimdi bunlar bizim için eğer tehlike ise bu tehlikeye de dikkat edip o tehlikeden kaçmak da bizim boynumuzun borcu. Eşimizin, çoluğumuzun, çocuğumuzun, gelecek nesillerimizin muhafazası için dikkat etmemiz gereken komşuları. Her komşu iyi olmuyor işte maalesef. Dolayısıyla Efendimiz Aleyhisselam'ın <clears throat> bu uyarısına kulak vermemiz lazım.
Şimdi Mardin'e giden kardeşlerimiz vardır. Bu hadis-i şerife bakarken o gönlüme düştü. Bu hususu da paylaşmak istedim. Mardin biliyorsunuz Mezopotamya denilen o dünyanın gözünü diktiği, işte maddi manevi her şeyi Rabbimiz Mezopotamya'ya gizlemiş. Şimdi yerin altına bakıyorsunuz, petrolden geçilmiyor. Yerin üstüne bakıyorsunuz, yılda 2-3 defa ürün alacağınız çok bereketli topraklar. Bugün bu İsrail'in işte arz-ı mev'ud falan diyerek uydurduğu bir takım kendi kitaplarının güya vaadi var ya, aslında o arz-ı mev'ud dedikleri de uydurma bir şey yani. Adamların derdi ne? Buradaki verimli toprakları alarak sizi, bizi, bütün dünya insanlarını açlıktan kırıp öldürmek istiyorlar. Yani yaşam hakkı kendilerine ait, başkaları yaşamaz. Şimdi Mardin'e giden kardeşlerimiz bilirler, eski Mardin'de evlerin yönü kıbleye doğrudur böyle. Ve hiçbir ev bir başka evin gölgesini bile kesmez. Yani o gölge bizim evimizin gölgesini bir başkasının evi kesiyorsa bu bir kul hakkıdır. Öyle düşünürler. Kıbleye doğru yapılmıştır ve kimse kimsenin gölgesine bile, güneşinin gelmesine bile mani olmaz kardeşler. Bu tam da İslam ahlakının, komşuluk konusunda İslam hukukunun bize yüklediği bir vazifedir bu. Şimdi biz ne yapıyoruz? Efendim üstte oturuyoruz, alttaki komşumuzun canını okuyoruz. Gece sabaha kadar efendim patırtı, gürültü, bağırtı, çağırtı. Hocam çocuklara dur diyoruz, durmuyor. Öbürüne bir şey söylüyoruz, olmuyor. Ya arkadaş ne yapacağız, edeceğiz? O komşuluk hakkına riayet edeceğiz. Çünkü Efendimiz Aleyhisselam biliyorsunuz buyuruyor ki sallallahu aleyhi ve sellem, Cibril Emin komşuya iyilik konusunda bana o kadar tavsiyede bulundu ki, yani biraz daha konuşsaydı komşuyu komşuya mirasçı kılacaktı zannettim buyuruyorlar. Şimdi biz bu noktadan savrula savrula nereye geldik? Komşumuzu tanımıyoruz. Komşumuz efendim bir derdi mi var? Derdiyle dertlenemiyoruz. Bırakın derdini. Kocaman devasa binalar içerisinde yaşıyoruz. Ben zaman zaman söylüyorum, bizim şu anda köyümüz 20 hanedir, 30 hanedir yani toplasanız. Şu anda herhangi bir binaya girsek 20-30 tane daire vardır. Yani ne demek? Her bir binada bir köy yaşıyor demek. Bir köy. Bu bir köy bizim en temel yerleşim merkezlerimiz. Oradaki kültürümüz, medeniyetimiz hep oradan şekillenmeye başlıyor. Ya her binada bir köy var ama şimdi adam komşusunu tanımıyor. Hatta dedim ya, derdiyle dertlenmek değil. Efendim bir çözüm aramak filan onlar bir yana, Selamlaşmada bile cimrilik yapıyoruz. Selamun aleyküm, aleyküm selam diyeceğiz. Başka bir şey yok. Şimdi geçen bir olay olduğunu da paylaşmak isterim. Bununla alakalı olduğu için. Bir kardeşimiz geldi. Hocam dedi, ben filanca mahallede oturuyorum. Bizim oturduğumuz mahalleyi söylüyor. Diyor ki orada işte bir Suriyeli kardeşlerimiz var, işte şu kadar çocukları var, ihtiyacı var, biz de şöyle oldu, para bulduk da versek mi vermesek mi falan filan. Dedim nerede bu kardeşlerimiz? İşte filanca sokak var, falanca ev var. Ben belki her gün oradan gelip geçiyorum. Ama orada öyle birisinin olduğunu veya bir derdinin olduğunu, ister Suriyeli olsun, ister Kutuplu olsun, ister kim olursa olsun yani. Bu bizim komşumuz mu? Aynı mahallede yaşıyor muyuz? Bunun karnı aç mı? Bir borcu mu var, derdi mi var? Hiçbir şey yoksa yoldan geçerken bir tebessüm edecek bir yüze insan ihtiyaç duyar mı? Vallahi bazen öyle oluyor ki dostlar, hani mideniz doymuş doymamış bu çok umurunuza gelmiyor. Ama yolda bir kardeşinizi görüp selamun aleyküm, aleyküm selam demeniz sizin karnınızı da doyuruyor, gönlünüzü de doyuruyor. Ama şimdi bütün bunları kaybede kaybede diyoruz ki niye böyle huzursuz olduk? Niye mutsuzluk efendim peşimizi bırakmıyor? Paramız var, evimiz var. Ya evimiz var da şimdi bir binanın içerisinde bir aynı çatının altında farklı kapılardan giriyoruz. Onu biz neye benzetelim? Yani sanki aynı evin içerisinde yaşıyoruz. Siz sağdaki odaya giriyorsunuz, öbürü soldaki, öbürü üsttekine, öbürü bilmem şuradaki odaya giriyor. Aslında aynı evin içerisinde yaşıyoruz binalarda. Bu kadar kopukluğun, bu kadar ayrılığın, gayrılığın bir anlamı var mı? Bu hem İslami yönden ciddi bir sorun kardeşlerim, hem de insani yönden ciddi bir sorun. Çünkü annemiz var, babamız var, akrabamız var, çok sevdiğimiz dostlarımız var, var, var. Allah eksikliğini vermesin. Ama diyelim ki başımıza bir iş geldi, kalp krizi geçiriyorsunuz, elinizi bir yere sıkıştırdınız. Kim koşacak yardımınıza? En yakınınızdaki adam. Şimdi hiç adam bizi tanımıyor ki gidip kapısını çalsak, kardeş ben ölüyorum beni bir hastaneye yetiştir desek, adam diyecek sen kimsin arkadaş diyecek ya. Hırlı mısın, hırsız mısın yani? Tanımıyorum, etmiyorum. Yani gerçekten bu insani olarak da, İslami olarak da böyle dört gözümüzü açacağımız, çok hassasiyet gerektiren, hassas olmamız gereken bir konudur bu değerli kardeşlerim. Bu hadis-i şerifimizi Aşık Çelebi Hazretleri manzum olarak şiir şeklinde şöyle tercüme etmişler. Komşu hakkını Tanrı hakkı bil, daima hakkı care hürmet kıl. Komşu hakkına dikkat et. Kim ki rencide eyleye carın, yani kim ki komşusuna zulmet ederse, irs ede ana hak bunun darın. Bu kimsenin evini Allahu Teala o kimseye mirasçı kılar.
Yani komşu hakkı dünyada da kalmaz, ahirette de kalmaz kardeşlerim. O yüzden İslam hukukunda bir ilkedir. Siz evinizi satacaksanız, evin mesela arsanızı satacaksanız yanınızdaki kardeşinizin artı bir hakkı vardır yani. Ona sorup, onunla istişare edip ondan sonra evinizi, arsanızı satmanızı dinimiz tavsiye eder. Dolayısıyla komşuluk kardeşlerim bizim hem iç huzurumuz için hem toplumsal barışımız için ve belki son cümleler olarak şunu söyleyip bitirelim. Şimdi bugün Beni İsrail'in Gazze'de bu kadar cüretkar olması, şimdi işte diyor ki 60 bin tona yakın bomba atılmış. Bu işte 70 gün içerisinde 60 bin ton bomba. Bu söyledikleri, söylemedikleri daha ne kadar var onu bilmiyoruz. Hangi tür bombalar? Efendim kimyasal silah mı kullanıyor, bomba mı deniyor, ne yapıyor onları da bilmiyoruz. İşte 20 bin tane can kaybı var, şehidimiz var. Daha bilinmeyenler, binaların altında kalanlar kaç tane, 10 bin diyor, 20, onu da bilmiyoruz. Niye bu kadar cüretkar davranıyor? Şimdi adam önce bu saldırıları yapmadan önce Müslümanlar olarak aramızdaki birliği, beraberliği, kardeşliği sağlayacak bütün bağları koparmışlar. Ha, biz buna bilerek sebep olduk, bilmeyerek sebep olduk. Ama oldu. Ne oldu? Mesela anne baba ile evlat arasındaki bağ koptu. Akrabalar arasındaki bağ koptu. İşte komşular arasındaki bağ koptu. Adam bir denedi, iki denedi. Farkındaysanız son böyle yıllarda özellikle Ramazan aylarında işte Kudüs'e bir saldırı düzenliyor. Bakıyor ki İslam dünyasından bir tepki gelmiyor. Gelse de 3-5 bağırıyoruz, çağırıyoruz, dağılıyoruz işte yani. Elle tutulur bir şey yapmıyoruz. Bu aradaki bağların kopması demek Gazze'ye çok rahat bombaların düşmesi demek kardeşlerim. Biz ne kadar güçlü komşuluk yaparsak, akrabalık bağlarımızı ne kadar sağlam tutarsak, dostluk, İslam kardeşliği bağımızı ne kadar güçlenirsek onlar Gazze'ye bombayı o kadar rahat atamayacaklar, atamazlar. İslam kardeşliğine hele hele büyük paydamız bizim. Yani ırkı, meşrebi, mezhebi ne olursa olsun İslam kardeşliğini bir gerçekleştirebilsek dünya önümüze durabilir mi? Duramaz. O nereden başlayacak? İşte komşuluk ilişkilerimizden, akrabalık bağlarımızdan. Efendim dostluk, mesela zaman zaman söylüyorum. Ahiretliğimiz kaç tane kardeşimiz var dostlar? Yani biz hatırlıyoruz babalarımızın, dedelerimizin ahiretlik dostları vardı. Annelerimizin, ninelerimizin ahiret bacım filan dedikleri dostları vardı. Bizim kaç tane ahiretlik kardeşimiz, dostumuz var?
Yani efendim para kazandım, karnımı doyurdum, evimi aldım, arabamı aldım, çoluğumun çocuğumun işini gördüm, tamam. Başka kimseyle beni ilgilendirmez, başka kimseyle yüz göz olmaya gerek yok. Bu bizim ne kültürümüze ne de dini yaşantımıza uymayan bir bakış açısı. Biz yine akrabalarımızla münasebetlerimizi devam ettireceğiz. Yine komşularımızı tanıyacağız, tanışacağız. İslam hem dünyayı hem ahireti mamur etmek için gönderilmiş bir din. Rabbimiz bizleri komşularımız için hayırlı komşu eylesin. Komşularımızı bizler için hayırlı komşular eylesin. Yüce Rabbimiz birliğimizi, beraberliğimizi, kardeşliğimizi daim eylesin. Mevlamız dünyanın çeşitli yerlerinde zulüm altında inleyen Müslüman kardeşlerimize yardım eylesin. Bu kardeşlerimizin maddi manevi kurtuluşlarına Yüce Rabbimiz bizleri vesile eylesin. Mevlamız bizleri vatansız, bayraksız, camisiz, cemaatsiz, imamsız, müezzinsiz, minaresiz, ezansız bırakmasın. Yüce Rabbimiz bütün geçmişlerimize rahmetiyle muamele eylesin. Kabirlerini pür nur, makamlarını cennet ve âli eylesin. Ve âhiru da'vana enilhamdülillahi rabbil alemin. Rabbena tekabbel minna veşfi merdana verham mevtana bi hurmeti sirri suretil Fatiha.